Rüzgar on dördüncü yüzyılın tozlu sahralarından esiyor. Kuzey Afrika'nın kızıl ufuklarında bir çocuk doğuyor. Adı İbn-i Haldun. Ama o sıradan bir bilgin değil. O tarihin nabzını tutacak, medeniyetlerin doğum sancılarını dinleyecek, insanlığın yükselişini ve çöküşünü bir matematikçi titizliğiyle çözümleyecek bir zihin. Çöken şehirlerin taşlarına, yıkılan devletlerin külleri arasına bakarak bir hakikati fısıldıyor. Tarih sadece geçmiş değildir. İnsanın kader aynasıdır. Bir zamanlar ihtişamla parlayan imparatorluklar birliğini kaybedince toz olur. Asabiyet zayıfladığında kardeşlik dağılır. Refahın içinde ihanet filizlenir ve tarih yeniden tekerrür eder. Tunus'un sessiz duvarları arasında yetişen bu genç fırtınalı bir dünyanın tanığı olur. Veba, savaş, sürgün ve ihanetten süzülen bir zeka. İşte bu acıların laboratuvarında doğar Mukaddime. Bir kitap değil, bir medeniyetin röntgenidir o. Bugün biz ekranlarımızın başında onun sesini yeniden duyuyoruz. Sanki yüzyılların ötesinden bize sesleniyor. Ey modern insan, sizin sosyal medyanız varsa benim de tarih bilincim var. Ve biz on dördüncü yüzyıldan gelen bu dahiyi bugün YouTube'un ışıkları altında yeniden diriltiyoruz. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Sizce bir imparatorluk neden yükselir ve neden çöker? Toplumlar neden bir dönem altın çağını yaşarken sonra çürüyüp dağılır? Bugün bu soruların cevabını altı yüz yıl önce vermiş bir dahiden bahsedeceğiz. Tarihin kodlarını çözen, toplumu bir laboratuvar gibi inceleyen o adamdan, İbn Haldun'dan. bin üç yüz otuz iki yılında Tunus'ta doğdu. Soyu Endülüs'ün köklü Arap ailelerinden birine dayanıyordu. Çocukluğundan itibaren fıkıh, mantık, matematik, felsefe ve dil bilimlerinde olağanüstü bir eğitim aldı. Ama onu farklı kılan şey kitaplarda öğrendikleri değil, hayatın acımasız gerçekleriydi. Genç yaşta veba salgınında ailesini kaybetti. Bu travma onu siyasetin, entrikanın ve savaşların ortasına fırlattı. Elçilik yaptı, vezirlik yaptı, defalarca sürgün edildi. Hatta hapse atıldı ama o hiçbir zaman yılmadı.